Evet, bir Elazığ yöresi türküsü okuyalım hocam. Ne feryad edersin divane bülbül. Bu senin feryadın gülşene kalsın.
Ya.
Ne feryad edersin divane bülbül, Ne feryad edersin divane bülbül. Senin bu feryadın anam gülşene kalsın. Senin bu feryadın anam gülşene kalsın. Bu dünyada eremezsen murada, bu dünyada eremezsen murada, huzuru mahşere anam divana kalsın. Huzuru mahşere anam divana kalsın. Nesin methedeyim bir kaşı kare, Nesin methedeyim bir kaşı kare. Şu sineme açtı anam onulmaz yare.
Şu sineme açtı anam onulmaz yare. Dünya tabip gelse derdime çare. Dünya tabip gelse derdime çare. Derdimin dermanı anam lokmana kalsın. Derdimin dermanı anam lokmana kalsın.
Eline diline sağlık. Ama biz öyle demiyoruz. Biz diyoruz ki Kuds-ı Şerif divana kalmasın.
Divana kalmasın inşallah, mahşere kalmasın.
Ya biz bunu yaşarken bunu görmemiz lazım. Görmezsek eğer bunun hesabını veremeyiz. Bugün dünyada Kudüs'ü namus olarak gören ve bu konuda yiğitçe direniş gösteren Türkiye'dir.
İslam ülkelerinin sesi soluğu çıkmıyor hocam maalesef ya.
Evet, çıkmıyor. Ama inşallah bu gayretler öyle veya böyle semeresini gösterecek.
İnşallah.
Ve İslam dünyası da bakın ayağa kalkacak. Bugün Mısır'daki halk refah kapısına doğru yürüyor. Şimdi şu an.
Ya.
Efendim Lübnanlılar yürüyor. Suriye'den yürüyorlar şeye doğru. Ürdün'den yürüyorlar. Yaya. Yaya bugün.
Eyvallah.
Bakın o şehitler var ya, hani biz bir ölür bin diriliriz diyoruz ya. Yani o şehitlerin dökülen kanları valla binlerce genci diriltiyor. Bizi kendimize getiriyor. O yüzden inşallah onu divana kalmadan biz Üstad'ın o duasında olduğu gibi yıkılasın İsrail enkazını göreyim.
Eyvallah.
İnşallah bu gerçeği hep beraber göreceğiz. Zaten Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi kimin için indirilmiş?
İsrailoğulları.
Yahudiler için indirilmiş. Öbür taraftan peygamberlerin çoğu Yahudilere gelmiş. Çünkü bunlar kendi şahsi çıkarları uğruna annesini, babasını, namusunu, ırzını satacak kadar adileşen insanlar. Onların karakterleri ve cibilli vasıfları bu. O yüzden bugün bakmayın böyle tüfek icat oldu, mertlik bozuldu, elindeki teknolojik silahlara güvenerek sapan taşıyla mücadele eden Filistinlerin üstüne yürüyor. Ama gün gelir onlara kan kustururuz. Bu zulmün bedelini ödettiririz inşallah.
İnşallah Rabbim o günleri bize de göstersin diye dua ediyoruz vallahi hocam.
Amin.
Hakikaten insanın elinden bir şey gelmemesi insanı kahrediyor.
Gelecek inşallah.
Ancak dualarımızla şey yapıyoruz.
Evet.
Yani buradan <laughs> dualarımızla gönlümüz, kalbimiz onlarla beraber.
Bak geçen bir tanesi burada İsrail konsolosluğunda arabasını yaktı biliyorsunuz bizim.
Allah Allah. Evet.
Bizim bir vatandaşımız <clears throat> oradaki zulme yüreği dayanmadığı için arabasını yaktı.
O yüzden bu yürekler ateşleniyor. Ateşleniyor. İnşallah gün gelir semeresini görürüz.